Sizler de saçlarınızın beyazlamasından ya da dökülmesinden şikayetçi misiniz? O zaman sonuna kadar bizimle kalın. Bu videoyu izledikten sonra saçlarınız dökülmeyecek ve beyazlık sorununa kalıcı olarak çözüm bulacaksınız. Bu elimde tuttuğum bitkiyi görüyor musunuz? Bunun hangi bitki olduğunu, adını bilen var mı? Evet dostlarım, bu iğne yapraklı bir bitki olan mazıdır. Mazı çok hoş bir kokuya ve inanılmaz etkilere sahip çok faydalı bir bitkidir. Elimde tuttuğum bu tek bir dal bile bir kadının güzel olması için yeterlidir. Size bir güzellik iksiri vereyim. Bir tutam mazıyı 1 litre suyla kaynatın ve bir süre dinlendirin. Dinlenme esnasında mazıyı suyun içerisinden çıkartın. Kaynayan mazı suyun rengini karartacak, adeta bir çay kıvamına getirecektir. Kaynatmanın belli bir süresi yoktur. Bu size kalmış. Ben 10 ila 15 dakika arasında kaynatmayı yeterli buluyorum. Ama çok uzun süre kaynatmanızı da tavsiye etmiyorum. Bunu yaparsanız bal gibi bir tortu oluşacaktır. Hazırladığımız bu suyu birkaç saat dinlendirdikten sonra bu suyla saçlarımızı yıkıyoruz. Hocam, bu iksir saçlarımızın dökülmesi için mi yoksa beyazların giderilmesi için midir? Aferin, bu güzel bir soru. Öncelikle bu bitkinin birçok faydası olduğunu söyleyebilirim. En temelde senin hayatını düzene sokmana yardımcı olur. Mazı bitkisi uyumanıza yardımcı olmak için harika bir bitkidir. İyi uyuyan insanlar başarılı insanlardır. Tüm gün çok çalışarak yorulduğunuz beyinleriniz ancak ve ancak uykuda dinlenir. İkinci önemli faydası akciğerlerinizedir. Eğer kokusunu teneffüs ederseniz akciğerleriniz açılır ve yenilenir. Size bir özgürlük ve hafiflik hissi verir. Ayrıca soğuk algınlığı, grip gibi tüm üst solunum yolu hastalıklarının atlatılmasında çok etkilidir. Viral yollarla bulaşan hastalıklar için birebirdir. Bu mazı kürü ile yüzünüzü yıkadığınızda gözleriniz daha keskinleşir ve görme yetiniz artar. Daha net ve iyi görürsünüz. Kulağınızı yıkadığınızda tüm gözeneklerin açıldığını ve kulaklarınızın artık daha iyi duyduğu hissine kapılırsınız. Bu bitki vücudunuzdaki kirli kanın vücut dışına atılmasına da inanılmaz katkı sağlar. Yani kanınızı temizleyici özelliği de bulunmaktadır. Son olarak bu bitkinin çok etkili bir özelliği de düzenli olarak saçlarınızı yıkadığınızda ortaya çıkar. Bu bitkiyle saçlarınızı yıkadığınızda saçlarınız siyaha döner ve dökülmesi durur. Hiç Çinli tanıdığınız var mı? Eğer Çin'den birilerini tanıyorsanız bilirsiniz. Her yaşta insanların siyah saçları vardır. Bunun nedeni mazı bitkisinin bolca kullanılmasıdır. Çin'de insanlar bu bitkiyi oldukça fazla kullanır. Bu bizim doğal boyamızdır. Her yaştan insanların saçlarını doğal rengine döndürmeye yardımcı olur. Sabun ya da şampuan gibi temizleyicilerin tamamı kimyasaldır ve saçlarınızın beyazlaması ve dökülmesi için en büyük etken bunlardır.
Bunların kullanımını tamamen bırakmalı ve saçlarınızı doğal yollarla beslemelisiniz. Mazı ile yıkamayı deneyin. Tüm şampuanlardan daha iyidir. Hem saçlarınız gerçek anlamda temizlenecek hem de beyazlık ve dökülme problemleriniz ortadan kalkacaktır. Videomuz sona ermiştir. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bu videoyu etrafınızdaki insanlarla paylaşın. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır. Ayrıca bizlere desteğinizi göstermek için lütfen kanalımıza abone olup içeriklerimizi kaçırmamak için bildirimlerinizi aktif ediniz. Ayrıca denedikten sonraki yorumlarınızı da videomuzun altına bekliyoruz. Sevgi ve sağlıkla kalın.